Sultan susacak, hürriyet gelecek. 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 Zalim sultanın sesini kesmeye geldik. Huzur istiyoruz padişahım.
Adın ne evladım?
Haluk.
Talebe misin?
Tıbbiye Şahane'de okuyorum.
Okuduğun mektebi kim açtı evladım? Peki sen?
Mühendishane-i Hümayun'da tahsil görüyorum padişahım.
Memleketin mekanik kabiliyeti gelişsin diye o mektebi kim açtı evladım? Bizim saltanatımızda payitahtta kaç gazete vardı? Şimdi kaç gazete var? İstanbul'dan Berlin'e trenle kaç günde gidilirdi? Şimdi üç günde gidilir. Hürriyet istersiniz. Hür değil misiniz? Bizim saltanatımızda isteyen camisine gider, isteyen için en büyük kiliseler hür. Türk'ü, Kürd'ü, Boşnağı, Arnavut'u, Rum'u, Ermenisi, Çerkezi. Hangi milletin huzuruna dokunulmuş devletimizde? Size hürriyet fısıldayanlar ne ister peki? Bu milletler yıkılsın, isyan etsin, ayaklansın isterler. altı yüz yıllık devletimizi yıkmak isterler. Mekteplerinizde bu milletin refahı için çalışmak yerine sizi sokaklara dökmek isterler. Benim saltanatımda kimin canına dokunulmuş ki bir muharririn canına kastedeyim? Peki, Garbın uşakları bizim canımıza kastettiği zaman neden sokaklara dökülmediniz? Sizler benim göz bebeğimsiniz. Mekteplerinizde bu milletin ferahı için, refahı için, yükselmesi için canla başla çalışacaksınız. Lakin unutmayın, şu dört esastan biri yıkılırsa devlet yıkılır.
Dini İslam, hanedanı saltanatı seniye, hükümeti Türkiye, payitahtı İstanbul.
Padişahım çok yaşa!
İnmeyecek bayrağımızın altında, dinmeyecek ezanımız bizi çağırıyor. Haydi felaha!
Eşhedü en la ilahe.